Sevgili takipçilerim, şimdi ben bir tepsi kebabı yapacağım. Onu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle iki tane yeşil biberimiz var. Onları öncelikle sebzelerini bir doğrayayım diye şey yaptım. İki tane yeşil biberimiz var. İki tane kapya biberim var. Onları güzelce şöyle küçük küçük bir doğrayayım. Bu şekilde. Şimdi doğrayınca da gözükür zaten. Bu şekilde. Ben hepsini doğrayayım bir, ondan sonra yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimin hepsini doğradım. Şimdi maydanozum kaldı. Onu da doğruyorum. Ondan sonra hepsini bir karıştıracağım. Şimdi bunları bir alalım bu tarafa. Burada bir yarım kilo kuzu kıymamız var. İsterseniz dana da kullanabilirsiniz. Ama ben kuzu tercih ettim bugün. Şimdi kıymamızın baharatlarını koyacağım. Şöyle göz kararı kimyon koyuyorum. Siz isteğe göre nasıl isterseniz kekik koyuyorum. Karabiberimiz var. Şöyle isotumuz var. Tuzunu da isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Bu seferki pul biberim acı olduğu için çok kullanamıyorum. Bunları bir güzel bir karıştırayım önce. Şimdi malzemelerimi koyuyorum. Burada iki tane yeşil biberim var, iki tane kapya biberim var. İki tane orta boy soğanım var. İki tane orta boy kabuğu soyulmuş domatesim var. Şöyle bir tutam da maydanozum var. Ben birazcık da sarımsak koyacağım. Şöyle göz kararı, isteğe bağlı, ister korsunuz ister koymazsınız. Zevkinize kalmış o da, damak tadına göre. Ben bunu da sevdiğim için kullanıyorum.
Tamam, yoğurma işlemimiz de tamam oldu. Şimdi ben bunu tepsiye dizeceğim. Tepsimizi, tepsimizi de böyle bir tereyağıyla yağlıyorum. Hem tadı gidiyor kıymamız içine. Benim kıymanın içinde iç yağı da var. Onu ben çektirdim. Onu söylemeyi unuttum. Aldığım zaman onu da içinde çektirdim. Şöyle yüz gram kadar da iç yağımız var. O çok lezzetli yapıyor zaten ondan sonra da. Bunlar da kalsın. Hiç bir şey olmaz bunlardan. Şimdi bunu güzelce bastıra bastıra düzelteceğim. Her tarafının eşit olmasına dikkat edilirse çok güzel oluyor. Biraz da bu elimle yapayım. Bu elim yoruldu. Şimdi ben bunun üstüne üç tane orta boy patates doğradım. Yuvarlak yuvarlak onları dizeceğim. Şimdi bir yemek kaşığı salçamız vardı. Onu da böyle sulandırdım bu şekilde. Onu da böyle dökeceğim. iki yüz derecelik fırında pişinceye kadar duracak. Tabağımı bir daha sulandırayım da araya gitmesin az bir şeyle.
Şimdi ben bunu böylece fırına veriyorum. Piştikten sonra da yine göstereceğim. Mıydı? Şimdi tepsi kebabımız pişti bu şekilde. Şimdi servisini hazırlayacağım. Servisimiz bu şekilde. Bir de böyle bu kenarından bir bakalım böyle. Çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir de tadına bakayım. Çok güzel olmuş. Nefis, tavsiye ederim.